Merhaba arkadaşlar. Bugünkü cümlemiz eee, o evden ayrılmadan önce pizza yemiş. Çeviriyle öğren de bugün bu cümleyi yapıyoruz. O dediğimiz eee, he ya da she olabilir. He de diyebiliriz, she de diyebiliriz. Eee, burada it de olabilir. Hani kastettiğimiz evimizde kedimiz, köpeğimiz, evcil hayvanımız varsa çünkü pizza yiyebilir, değil mi? Şimdi e, buradaki cümle ne oluyor? Past perfect tense. Neden past perfect tense? Çünkü evden ayrılmış, ondan önce de bir eylem yapmış. Evden ayrılmadan önce e, pizza yemiş. Demek ki evden ayrılması geçmişte olmuş. Pizza yemesi ondan önce olmuş. Şimdi biz önce neyle başlıyoruz? Past perfect ile cümlemize başlıyoruz. Nasıl diyoruz? He, past perfect'te bütün öznelerle had kullanıyoruz yardımcı fiilimiz. Had fiilimizde üçüncü halini kullanıyoruz. Eat fiili eaten. He, e, he had eaten pizza. O pizza yemiş. Ne zaman? Şimdi burası asıl önemli. Before diyoruz. Dedikten sonra gene o diyoruz. He. Leave ayrılmak, bırakmak. E, ikinci hali left. Neden ikinci hali verb iki kullandık? Burada da verb üç kullandık. Bu geçmişte olmuş bir eylem. Basit geçmiş zaman bu da onun geçmişi. Yani bu geçmişin geçmişi olduğu için from home. Ne oldu şimdi? He had eaten pizza before he uh, left from home. O e, bu leave'in ikinci hali left. E, bu da eat'in üçüncü hali e, eat fiilinin eaten. He had eaten pizza before he left from home. O evden ayrılmadan önce, dikkat ettiyseniz bu ikinci cümlemizden başlıyoruz. Pizza yemiş. Şimdi bunu olumsuz yapsaydık nasıl yapacaktık? Gene he, bu sefer she yapalım. She, bu had yardımcı fiilimize not ekliyoruz. Had not ya da hadn't kısa da yazabiliriz. Kısaltılmış hadn't. Gene fiilimiz üçüncü halinde istiyor. Olumsuzda da eaten pizza. Bundan sonrasını buraya than'den koyuyorum. Neden? Çünkü aynı cümle. Bu sefer ne oldu? She hadn't eaten pizza before he left eh, from home. O evden ayrılmadan önce pizza